Soru. Sence bulunduğun kümeden daha yükseğini hak ediyor musun? Bu soruya genelde verilen cevap evet. Ve çıkamamamın tek sebebi takımımın kötü olması, troller ve smurfler. Ama size bir haberim var. Maalesef bunların hiçbiri doğru değil. Sadece kendini kandırıyorsun. Soruyu Discord'da da sordum, YouTube'da anket olarak da sordum. Ve gelen cevapların çoğu "Ulan o zaman herkes elmas olsun anasını satayım. Kime sorsam daha yükseği hak ediyorum diyor. Ulan o zaman kim bu kötü oynayanlar? Kötü oynayanlar kim söyleyeyim mi? Yanlış anlama. Bunu kötü bir anlamda demiyorum. Ama o kötü oynayan sensin. Ve bunun farkına vardığın zaman hak ettiğin kümeye geleceksin. Veya hak ettiğini düşündüğün kümeye diyeyim. Bu düşünceyi savunanlar genelde düşük elo'da oynuyor oluyor. Ben de Silver'ken böyle düşünüyordum açıkçası. Yani ne zaman arkadaşlarımla maça girsem içimden arkadaşlarıma sövüyordum ve bu elo'ya ait olmadığımı düşünüyordum. Tamam, belki gümüş üçken falan altın bir olmak isteyebilirsiniz. Bu olabilecek bir şey yani, çok fark yok ama bronzda oynuyorken altın gibi aim'im var. Ben altın gibi oynuyorum ama takımımdakiler kötü demek yani öyle değil, emin ol değil yani. Mesela gelen yorumlara bakalım bu attığım postta. Ehem elli üç kill on iki entry anasının amı. Hem Sentinel hem de Duelist görevi Jett maksimum takım oyunu. Şaka değil, ciddi. Eşittir lose. on bir yaşındayım ama olsun be, Diallo'da kendimi deneyip eğlenmek yerine bronzda her el otuz kırk kill alarak sıkılmak. Şimdi bronzda oynayıp her el otuz kırk kill alıyorsan zaten bronzdan çok rahat çıkmış olurdun şu ana kadar. Sadece iyi oynadığın oyunlar aklında kalıyor ve onlardan yargılıyorsun ne kadar iyi oynadığını. Ama zaten kill almak çok kolay. Önden birini yolla, bait olsun, öldür. Kill almak hiçbir şey ifade etmiyor. Şuna bir kere anlamanız gerekiyor zaten. Gerçekten yüksek elo'ya çıkıyor olsaydın verdiğin örnek elli üç kill olmazdı. Bir maçta elli üç kill aldın diye o elo'yu hak etmiyor olmuyorsun. Çünkü bronzda zaten insanlar sürekli ölüyor yani. Çok fazla ölüm oluyor. Eğer bu kadar kill alıyorsan gerçekten aim'in kümene göre iyidir. Benim sana tavsiyem oyun anlayışını değiştirmen. Çünkü çok büyük ihtimalle sadece kill için oynuyorsun ve yeterince takımına yardım etmiyorsun. Game sense'in zayıf. Bunu geliştirdiğin zaman eğer bu kadar kill alabiliyorsan biraz daha game sense'ini geliştirirsen çok rahat çıkarsın. İnanın bana maç geçmişime bakabilirsiniz. Büyük ihtimal bakamayız. Böyle bir şey yok, bakılmıyor çünkü. Yani zaten ismini de bilmiyoruz. Her maç otuzdan aşağı vurmuyorum ama ya A F K ya troll veya mal mal spike kurmayıp rushlayan aptallar yüzünden gümüş üç gold arası sürünüyorum bataklıkta. İnan ki hak etmiyorum. Sadece şu anki geçmişimde dokuz M V P var. Bu kümeyi hak etmeyene bu kadar fazla inanan birinin fikrini değiştirmek çok zor. Çünkü ben de tam olarak böyle düşünüyordum açıkçası. Ya ben de hep M V P oluyordum ama o elodaydım. İnanılmaz derecede o elonun üstünde olduğumu düşünüyordum ve kimse fikrimi değiştiremezdi yani. Ama şu an eski videolarımı izlediğimde inanılmaz kötü oynuyorum. Yani böyle bir şey yok anasını satayım. Kafayı yiyorum. Bak yine aklıma geldi. Ne kadar iğrenç oynuyormuşum ya. Eğer izliyorsan belki de umurunda olmayacak. Büyük ihtimal olmayacak ve böyle düşmeye devam edeceksin gibi geliyor ama bana güven. Gerçekten düşündüğün kadar iyi oynamıyorsun. Yani M V P olmak gerçekten hiçbir şey ifade etmiyor. Sadece rotate bekleyip kill bile alabilirsin yani. Ama takımın hiçbir katkısı olmaz bunun. Tam olarak bunu anladığında ve game sense'ini geliştirdiğinde çok hızlı bir şekilde küme atlayacağına emin ol. Elmaslar karşıma geliyor.
Bak abi oyunu beş altı ay beş altı ay oynuyorum.
Gold Silver hepsini tokatlıyorum. Bronzum herkes bana en Plat iki ya da üç gibi oynuyorum ama demir ikiyim.
Herkes bana en az.
Bakın böyle düşünenler dislike atıp yoruma sen gerizekalısın, sen bilmiyorsun, toksikler geliyor takıma, smurf var demeden önce şunu bilin. Ben bunu dalga geçmek veya aşağılamak için yapmıyorum. Niye böyle bir şey yapayım ki zaten? Bana ne amına koyayım, isterseniz radyant olduğunuzu düşünün. Yardımcı olmak istiyorum sadece. Bu düşünce yapısıyla hiçbir zaman yükselemeyeceksin. Bunu istersen bir tavsiye olarak algıla, istersen sana kişisel olarak saldırıyormuşum gibi algıla. Böyle bir şey niye algılayasın ki zaten? Yani böyle bir şey algılıyorsan yapacak bir şey yok zaten. Ama şu kafadan çıkman gerektiğini bil. Şimdi mesela bak, Gümüş'te bir tane oyun gireceğim. Gümüş Smurf'üm de var, Plat Smurf'üm de var. Kendi hesabım. Çok fazla girip ortalığın ağzına sıçmıyorum. O yüzden senin yüzünden çıkamıyoruz, böyle senin gibiler yüzünden çıkamıyoruz gibi yorumlar yapmayın. Oyunda düşündüğünüzden çok daha az Smurf var. Siz nasıl elli kill alıyorum, çıkamıyorum gibi yorumlar atıyorsanız bazen başkası da elli kill alıyor. Bu Smurf demek değil. İyi bir gününde demek oluyor. Yapacak bir şey yok. Sen yapabiliyorsan başkası da yapabilir. Düşündüğünüzden çok daha az Smurf var yani. Yok demiyorum ama çok daha az var. Mesela bu gümüş hesabından bir oyun. Hiçbir destek veya bir info almadan dümdüz site'a koşabiliyorum. Kliplere geçmeden önce hemen abone olman gerekiyor. Abone olmazsan kliplerin gerisini göremiyorsun. YouTube'a yeni gelen bir özellik. Benim elimde olan bir şey değil. Gerçekten üzgünüm. Abone olmanı bekliyorum. Sonra klipler devam edecek. Bir de videoyu da beğenmen gerekiyor. Videoyu acil beğen. Çabuk videoyu beğen. Bana ayrılan zaman. Hayır. Videoyu beğen.
Nimet.
Ah siktir usta.
Blocking sight.
Çabuk geldi.
Bir var bir tane bir tane C T.
Kanka altı mermiyle bitireceğim oyunu. üç kişi kaldı, altı mermi, altı mermi, altı mermi, sal vurma, sal vurma, altı mermi. üç mermi kaldı, sal, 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 sal.
Yüz vurdum bu arada. Jet'e midde.
Hayır beyler dön, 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 sal, sal, sal oğlum, sal oğlum. üç mermi kaldı, bitti mi alırsın kalanını.
One enemy remaining.
Sal oğlum son mermi. Sal işte, dilenme. Jetçi ananı. Bu klibi buraya koyma sebebim aslında oyunların ne kadar kolay olduğu. Yani takımımdan sıfır destek alarak neredeyse herkesi öldürdüm ve mermi bile kullanmadım neredeyse. Yani takımınızın kötü olması veya toksik olması, A F K kalması hiçbir şey eğer gerçekten kümenden çok iyi oynuyorsan çıkmana engel değil. Yani şu an üç kişilik bir takımda Bronze Elo'dan çok rahat çıkabilirim. iki kişi sürekli A F K kalsa bile. Gold veya Plat biri de Demir Elo'dan tek başına çıkar. Mesela bu göstereceğim klipte Plat Elo'da bir oyunda. Plat bir hesabımla girdim. Yani etrafa bakmadan dümdüz koşuyorum ve önüme geleni vuruyorum. İşte oynadığın Elo'dan iyi oynamak bu tarz oluyor.
Serhat. I'm not a stranger, Serhat.
Sado. Sado dur Sado. Sado Sado Sado.
I'm not I'm not a stranger, Serhat.
Yavaş Aa, Sedat yavaş yavaş yavaş
yetmiş dört vurdum.
Spike down.
Sedat Sedat.
Mazo.
Sado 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 dur Sado Sedat yavaş kanka Sedat yavaş yavaş Sedat yavaş. Ee, Evet, tuhaf sesler için özür dilerim. O an çok sıkılmıştım gerçekten. Yani benim bulunduğum kümeden aşağı bir eloda girdiğim oyunlar böyle geçiyor. Umursamadan dümdüz koşarak etrafa vuruyorum. Yani tryhard'da oynamıyorum. Karşısında şansı olsun, sonra gerçekten hakkına girmeyeyim insanların diye. Çünkü hak etmediğim bir yerde oynuyorum. Adamların oyunu bok etmeye gerek yok. O yüzden ciddi oynamıyorum. Son olarak da Demir Elo'da oynadığım bir oyunu göstereceğim. Yani Demir Elo'da oynayıp daha yüksekte oynadığını düşünüyorsan çıkmak inanılmaz derecede kolay. Bunu anlatacak bir video olacak bu zaten. Bu arada spoiler gibi oldu. Bir dahaki videolar bununla alakalı olacak. Demirden elmasa kadar challenge'larla çıkacağım. Eğer bu tarz bir seri görmek istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın.
Adam da oynuyor e-spor maçında değil mi? Zıplıyor.
One enemy remaining.
Lan lan arkanızda. Hepinizin gözünüz.
Match point.
Their head is in the guillotine.
Aa hepsine bıçla gidelim hadi. Üçümüz de bıç.
on üç yaşındayım.
Var mı? Ya on üç yaşında olunca
Aa!
yirmi yaş.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Yapma yapma.
Duvar kurayım mı?
You are watching a master at work.
Aa, <laughs> çok kötü oynuyorum ben galiba. Gösterdiğim kliplerden demek istediğimi anladınız sanırım. Ben şu anda elmastayım ve bulunduğum yeri hak ettiğimi düşünüyorum. Elmasın altında bir kümede oynadığımdaysa sonuçlar böyle oluyor. Yani özet geçmek gerekirse kafanızı götünüzden çıkarın. Aç kendini yani. Neymiş efendim? Ben demirim, plat gibi oynuyorummuş. Yapma be usta he. Plat'ta bir el atsan yersin kafayı, dersin ben neredeyim, adam nereden vurdu beni anlayamazsın bile. Çok o yüzden kasma böyle şeyleri. Yavaş yavaş gelişeceksin, çıkacaksın yani. Çok bunun olmama ihtimali yok. İlla çıkacaksın. Ama biraz zaman ayır. Öyle iki gün oynayayım ben plat oldum diye bir şey yok. Plat falan değilsin yani. Öyle bir oyun bilgin yok. Neyse, kendinizi geliştirmeyi unutmayın. Tek diyeceğim bu. Sadece oyunda olmasına gerek yok. Kötü oynarsın olur biter. Bir şeyde gelişin. Böyle de bomboş bir mesajdı yani. Videoya bak, verdiğim mesaja bak. Full taşak videoda kendini geliştirin diyorum. Valorant'ta oynayan bir çocuk bunu diyor yani. Hale bak anasını satayım. Neyse, umarım bir şeyler katmışımdır size. Katmadıysam da Discord'a gelin, bana yazın. Maç geçmişinizi atın, klip atın. Gerçekten yükseği hak ettiğinizi söylersem özür dileyeceğim yani. Neyse, abone değilsen abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.